Hepinize merhabalar. sekizinci sınıf T C İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük. Evet. Birinci test soruları.
Devleti parçalanma ve çöküş sürecine girdiği on dokuzuncu yüzyılda mevcut durumu korumak ve toprak kayıplarını önlemek düşüncesiyle Avrupalı büyük devletler arasında denge politikası izlemiştir. Yani Avrupalı devletler arasındaki çıkar çatışmasından yararlanarak bir süre daha varlığını sürdürmek istemiştir bilgisi verilerek. Yukarıda verilen bilgilere bakılarak Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye soruluyor. Osmanlı Devleti parçalanma ve çöküş sürecine girdiği on dokuzuncu yüzyılda mevcut durumu korumak ve toprak kayıplarını önlemek düşüncesiyle bilgisinden hareketle A seçeneğine ulaşılabilir. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti mevcut durumu korumak ve toprak kayıplarını önlemek düşüncesiyle Avrupalı büyük devletler arasında denge politikası izlemiştir bilgisinden hareketle de B seçeneğine ulaşabiliriz. Bu bilgilerle birlikte Osmanlı Devleti Avrupalı devletler arasındaki çıkar çatışmasından yararlanarak bir süre daha varlığını sürdürmek istemiştir bilgisinden hareketle de D seçeneğine ulaşabiliriz. Ancak bu bilgilerden C seçeneğinde yer alan sınırlar içerisinde yaşayan azınlıklar ile işbirliği yapmıştır yargısına ulaşamayız. Doğru cevap C seçeneği diyoruz. Avrupa'da coğrafi keşifler ile başlayan sömürgecilik faaliyetleri on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru sanayinin gelişmesiyle hızla yayılmıştır. Çünkü Avrupalı devletler fabrikalarında işlemek için ham maddeye ve elde ettikleri ürünleri satmak için yeni pazarlara ihtiyaç duymuşlardır. Bu amaçla Avrupa kıtası dışında sömürge elde etme yarışına giren bu devletler bir müddet sonra birbirlerinin sömürgelerine göz dikmeye başlamışlar ve bu gelişmeler çıkar çatışmaları içerisine düşmelerine neden olmuştur. Bu durum rekabet halinde birbirleriyle yarışan sömürgeci devletlerin ortak çıkarları olan devletlerle bir araya gelerek bloklar kurmalarına neden olmuştur bilgisi veriliyor soruda ise. Buna göre on dokuzuncu yüzyıl Avrupası ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Avrupa'da sanayinin hızla geliştiği bilgisi veriliyor. Avrupalı devletlerin fabrikalarında işlemek için ham maddeye, elde ettikleri ürünleri satmak için ise yeni pazarlara ihtiyaç duyduğu bilgisi veriliyor. Bu bilgiden on dokuzuncu yüzyıl Avrupası ile ilgili olarak üretim faaliyetleri artmıştır yargısına ulaşabiliriz. Avrupalı devletlerin bir müddet sonra birbirlerinin sömürgelerine göz dikmeye başladıklarından bahsediliyor ve bu gelişmelerin çıkar çatışmaları içerisine Avrupalı devletlerin düşmesine neden olduğu bilgisi veriliyor. Ve bunun sonucunda ise bu durum rekabet halinde birbirleriyle yaşayan sömürgeci devletlerin ortak çıkarları olan devletlerle bir araya gelerek bloklar kurmalarına neden olmuştur bilgisi veriliyor. Bu bilgiden hareketle de Avrupa'da ekonomik rekabet siyasi hayatı etkilemiştir yargısına ulaşabiliriz. Yani bu bilgiden on dokuzuncu yüzyıl Avrupa'sı ile ilgili olarak ekonomik rekabetin siyasi rekabeti etkilediği yargısına ulaşabiliriz. Burada Avrupalı devletlerin bloklar kurduklarından bahsediliyor. Silahlı bir çatışmadan, savaştan bahsedilmiyor. Bundan dolayı bu bilgilerden hareketle on dokuzuncu yüzyıl Avrupa'sı ile ilgili siyasi çekişmeler askeri çatışmalara neden olmuştur yargısına ulaşamayız. Bundan hareketle doğru cevap B seçeneği diyoruz. Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz otuz dokuzda Tanzimat Fermanı yayınlanarak bütün vatandaşların can, mal, namus güvenliği garanti altına alınmıştır. bin sekiz yüz elli altıda yayınlanan Islahat Fermanı ile gayrimüslimlere bir takım haklar verilerek Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışması engellenmeye çalışılmıştır bilgiler verilerek. on dokuzuncu yüzyılda yaşanan bu iki gelişmeye bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisi söylenebilir diye soruluyor. Bu gelişmelerden B, C ve D seçeneğindeki yargıları söyleyemeyiz. Osmanlı Devleti'nde Tanzimat Fermanı yayınlanarak bütün vatandaşların can, mal, namus güvenliğinin garanti altına alındığı bilgisi veriliyor. Can, mal ve namus güvenliği temel haklardır. Yine Islahat Fermanı ile gayrimüslimlere bir takım haklar verildiği bilgisi veriliyor. Bu bilgilerden hareketle bu iki gelişmeye bakarak A seçeneğinde yer alan temel hak ve özgürlükler yasalarla güvence altına alınmıştır yargısına ulaşabiliriz. Doğru cevap A seçeneği diyoruz.
Evet. Dersimiz burada bitmiştir. Bize destek olmak için lütfen kanalımıza abone olup like atın.